Merhabalar herkese. Bugün Rota Sağlığımızın yirmi birinci bölümünde dermatoloji uzmanı Doktor Neval Bayazıt ile birlikteyiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim, iyiyim. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Akne tedavisinde kullanılan en güncel ve etkili yöntemler nelerdir?
Akne tedavisinde, e, klasik tedavilerin yerini, e, alan herhangi bir uygulama şu an için yok aslında. E, çok yeni değişik tedaviler, e, öne sürülüyor. Ancak yine de biz, e, eski klasik tedavilere devam etmek zorundayız. E, çünkü, e, olayın patogenezi, e, patolojisi herhangi bir değişiklik göstermedi. Bundan dolayı yeni tedavilere çok sıcak bakmıyoruz. Ancak en son, e, çıkan bir takım, e, yurt dışında satılan, henüz Türkiye'ye gelmeyen kremler var. E, onları uygulayabiliriz yeni tedavilerden. E, bir de benim aslında, e, üç dört senedir uyguladığım lazer tedavisi, N D Y A G lazerle akneleri söndürme tedavisi de, e, nispeten yeni bir tedavi sayılabilir.
Sivilce izlerinin geçmesi tamamen mümkün mü yoksa lekeler hafifletilebilir mi?
E, sivilce izlerini tamamen geçirebiliyoruz aslında. E, kırmızı izler olabiliyor. Sivilceler iyileşirken kırmızı lekeye dönüşüyor. Bunlar, e, zaman içerisinde, e, tamamen kayboluyorlar. E, izler ise çukur izler, e, ice pick scar, roll, e, rolling scar, e, boxcar scar diye farklı, e, scar türleri var. E, bunlarla ilgili de hafifletme yapılabiliyor. Daha sonra aktif sivilceler geçtikten sonra başlanıyor, e, akne izi tedavisine. E, bunlar da lazer tedavileri, subsizyon tedavileri, P R P ya da N D Y A G lazerle cilt gençleştirme gibi tedavilerle, e, bu, e, çukur izlerin de, e, ortadan kaldırılması mümkün oluyor.
E, cilt tipine göre e, akneli ciltler hangi içerikleri kullanmalı, hangi içeriklerden uzak durmalı?
E, şimdi yağlı ürünler bir kere, e, kesinlikle önermiyoruz. E, yani yağlı cilt olduğu için akneye yatkın ciltlerde yağlı ürün, e, kesinlikle önermiyoruz. E, yağlı cilt, e, temizliği, yani yağ bazlı temizleyici, arkasından köpüren bir temizleyiciyle, e, temizleme trendi çıktı şu anda. E, bunu ben çok uygun görmüyorum çünkü, e, derinin bariyerini bozabiliyor. Yani çok fazla, e, ovalamak, sürtünme nedeni, e, olabiliyor bu tür uygulamalar. E, bu da deri bariyerini bozabiliyor. E, genel olarak parafin içeren, parafin, e, vazelin içeren, e, temizleyiciler, kremler, kapatıcılar, e, kullanılmaması gerekiyor. Tabii çok fazla komedojenik madde var. Şimdi ben bunları tek tek sayamayacağım. E, çünkü birçok, e, kimyasal ismi saymak zorunda kalacağım. E, ancak en, e, kısa, e, en pratik çözümü bunun alınan ürünün üzerinde non-komedojenik yazmasına dikkat etmemiz.
E, non-aknejenik, non-komedojenik, sivilce yapmaz gibi yazıların bulunmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eczane ürünleri bu noktada daha güvenlidir. E, güneşten koruyucu kullanırken mesela her zaman ben öneririm kullanılmasını. E, su bazlı olmasını öneririm. E, fluid formu mesela daha iyidir, emülsiyon formu daha iyidir. E, ancak süt formu, e, ya da, e, krem formu, e, yoğun kıvamlı olanları önermem. Çünkü sivilce yapabilir.
Teşekkür ederim. Beslenme ve yaşam tarzı akne oluşumunu nasıl etkiler?
E, beslenme gerçekten çok etkili. Ben bütün bana gelen muayene hastalarına diyet listesi vermeyi tercih ediyorum. E, karbonhidrat ağırlıklı beslenme, yani, e, işte hamur işleri, ekmek, e, ondan sonra tatlılar, her türlü sütlü, şerbetli tatlılar, işte dondurma, çikolata, her türlü tatlı sivilce oluşumunu arttırıyor. Kişinin zaten bünyesi buna yatkın, yani yağ üretme kapasitesi yüksek bir cilt, e, ile çalışıyoruz. E, bir de kişi bunları tüketirse bu sefer yağ salgısı daha fazla artıyor. E, glisemik indeksi yüksek gıdalardan, meyvelerden de tabii ki bazı, e, az tüketilmesini istediklerimiz var. E, glisemik indeksi yüksek gıdalardan, e, kaçınılması gerekir. E, kilomuzu korumamız gerekiyor. Genel olarak vücut sağlığıyla da aslında cilt sağlığı birbirine paralel gittiği için, e, hastalarımızı biz, e, genel sağlık açısından da önce değerlendiriyoruz. Daha sonra aknelerine geliyoruz.
Lazer, kimyasal peeling, medikal cilt bakımı hangi durumlarda tercih edilmelidir?
E, bizim kullandığımız N D F lazer aktif sivilcelerde, e, apselerde, nodüllerde kullanılır. E, fraksiyonel lazer dediğimiz bir lazer tedavisi, iz tedavisinde kullanılan lazer. E, bu da çukur izlerde, e, daha çok kullanılır. E, kimyasal peelingi iki yıldır, e, çok güneşli seyrettiği için havalar ben, e, uygulayamadım. E, çünkü Ocak ayında bile, e, yani yirmi yedi derece sıcaklık, e, oldu Bursa'da. E, bu nedenle kimyasal peelingi uygulayamadım. Ancak salisilik asit içeren, mandelik asit içeren kimyasal peelingler aktif sivilceleri olanlarda ve siyah noktası olanlarda, eğer ciltte herhangi bir hassasiyet yoksa, rozase gibi durumlar, küçük damarlanma gibi durumlar yoksa kullanılabilir. Yani hem iltihaplı sivilcelerde kimyasal peeling hem de siyah noktalarda çok etkili bir tedavidir. Mevsime uygun bir şekilde sadece kış döneminde yapılıyor. Ee, diğer cilt bakımı ise, cilt bakımında bizim uyguladığımız tedavi siyah nokta temizliği şeklinde. Normalde iltihaplı olan sivilcelere kesinlikle dokunulmaması gerekir. Ancak siyah noktalar bir sivilce adayı olduğu için bunların kapsülünü, e, patlatarak iltihaplı sivilcelere yol açtığını biliyoruz. E, daha bu düzeydeyken, siyah nokta düzeyindeyken bunların temizlenmesi yeni sivilce oluşumunu engelleyecektir. Cilt bakımında, medikal cilt bakımında hydrofacial cihazları kullanılabiliyor ya da, e, komedon ekstraktörü denen bir aletle tek tek temizlik yapılabiliyor. Burada kapalı komedonlar ve açık komedonların tamamen temizlenmiş olarak, e, hastayı göndermek gerekiyor. E, Medikal cilt bakımında kullanılacak tabii ki malzemelerin, e, ilaçların da etkili olması gerekiyor. Tedavi edici ürünler olması gerekiyor. E, sivilceli ciltler, yağlı ciltler, hassas ciltler için uygun, e, farklı farklı ürünler, e, ihtiyaç duyulabiliyor.
Çok teşekkür ederiz. Bugün yirmi birinci bölümümüzü tamamladık. Katıldığı için Doktor Neval Beyazıt'a çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimiz için takipte kalmayı unutmayın.